Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their
Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım haftanız güzel geçiyordur. Yeni bir videodan hepinize selam olsun arkadaşlar. Şu anda kardiyodayım ama bir kahve molası verdim. Tişörtümü giydim. Geldim oturdum burada. Güzelce bir kahvemi içiyorum. Şu anda Caddebostan sahildeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi konumuz ne? Konumuz arkadaşlar sosyal medyada biliyorsunuz ki belli başlı istenen içerikler var. Bunlardan bir tanesine işte yeni şovlara çıkacak olan, NPC'ye katılacak olan, Procard peşinde olan ve aynı zamanda Pro Lig'e çıkacak olan yarışmacıların formları, durumları. Şöyle kamerayı biraz daha şöyle yapayım. Evet. Onlarla alakalı bilgi isteniyor. Şimdi kimden başlayalım? Sami Hamidi'den başlayalım. Sami'nin şöyle bir profiline gireyim. Sami'nin şöyle bir en son bir reels'i var. Reels'inde de vücut formunu görüyoruz. Vücut formunda da yağ oranını ne kadar düşmeye çalıştığını, aynı zamanda kardiyoların nasıl gittiğini birçok bilgi veriyor arkadaşlar. Ve bunlarla beraber de yağ oranını bayağı bir düşüreceği ve aynı zamanda o bir önceki podyumdaki gibi sulu çıkmayacağı belli zaten. Peki <clears throat> ne olur? Procard gelir mi? Kendi sikletinden çıkıp overall'da şampiyon olur mu? Hep beraber göreceğiz. Burada benim her zaman söylediğim bir şey var. Sami yakışıklı bir çocuk, yakışıklı bir genç, yakışıklı bir aile babası. Vücudu, formu gerçekten bu spora, bu branşa çok güzel. Özellikle influencer tarafında da çok etkili. Sosyal medyası da çok kuvvetli. Ve burada kendisine her zaman benim tavsiyem var. En son konuşmamızda da söylemiştim Sami'nin kendisine de. Kolları vücuduna göre bir tık büyük. Bunları saklayabildiği, gizleyebildiği veya orantıyı kurabildiği sürece hem kendi sikletinden çok rahat bir şekilde çıkabileceği hem de aynı zamanda yağ oranı düşük çıktığı takdirde arkadaşlar belli bir noktaya gelebileceğiydi. Tabii en son yarışmadan <laughs> önce bana bir tane ses kaydı attı. Ya dedi Can hocam dedi ya sen dedi bu etkinlikleri çok iyi takip ediyorsun. Durumdan da haberdarsın, tecrübelisin de. Ya dedi ki böyle böyle bir tavsiyen var mı? Ben ona dedim ki kuru çık ve kolunu sakla. O da tam tersini yaptılar. Durum da bu ama burada kendimi övmek için veyahut aramızda konuşmayı beyan etmek için değil. Gerçekten kuruduğu zaman ve kolunu da bir nebze saklayabildiği veyahut da daha küçük minimalde çıkabildiği takdirde gerçekten güzel bir formda bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir diğer kişi kim? Makina yok neydi? Natural King.
Natural King. Neydi o çocuğun adı? Natural King. O da bir tane şey yayınladı. Furkan'la beraber içerik paylaşımında bulundu. Ve o paylaşımda da işte formu gözüktü filan mesela. Bununla alakalı birkaç bir şey söyleyelim arkadaşlar. Hatta şöyle bir gösterelim. Şimdi biliyorsunuz ki şu tarzda bir paylaşımlar yaptı. Böyle paylaşımlar mevcut. Ve bununla beraber işte şöyle bir paylaşım mevcut. Bunlarla beraber burada bakalım en son Furkan Er'le beraber bir paylaşım yaptı. O paylaşımda şuydu. Bakayım nerede o? Nerede? Var mı bende? Bakalım bulabilecek miyiz? Şuradan bakalım. Kusura bakmayın tutuyorum ama kardiyodayım ya. Hemen şu içeriği yapıp size paylaşmak istiyorum açıkçası. Çünkü insanlar soruyorlar bir de cevap bekliyorlar. Hocam ne olur, ne biter, ne düşünüyorsun bu durumda gibi. Ben de her zamanki düşüncemi söylüyorum zaten. Ne olacağı, ne biteceği konusunda. Son formuyla alakalı Furkan'la beraber belli bir takım paylaşımlar yapmış. O paylaşımlarda da işte bana <laughs> soracak olursanız eski formundan bana soracak olursanız hiçbir farkı yok. Bir tık, sadece bir tık daha farklı duruyor. Orada da protokol değişikliğinden kaynaklı varsayım yapıyorum ama net bir şey de söylemek istemiyorum. Daha da detaya da girmek istemiyorum. Ama hiçbir farkı yok baktığınız anda. Burada da söyleyebileceğim şey işte bazıları şey diyor işte pro kart alacak, işte bilmem ne yapacak, onu yapacak, bunu yapacak. Arkadaşlar Talha'nın evet IFBB'de gerçekten çok iyiydi. Özellikle Türkiye yarışmalarında Türkiye statüsünde çıktığı podyumdakilerden iyiydi. Ama maalesef ki şimdi Romanya'ya gidecek galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kısa da bir süre vakit kaldı. Romanya'da ne yapar diye soracak olanlara şöyle bir cevap vereyim. Bana soracak olursanız kendi sikletinden çıkması zor gibi gözüküyor. Ha, bu benim düşüncem. Olur olmaz. Bunlar tartışılır arkadaşlar. Bunlar sizin düşünceleriniz, sizin varsayımlarınız. Ne olur ne biter konusunda daha fazla detaylı esaslı bir şeyler de söylemek istemiyorum bana soracak olursanız. Ama kendi sikletinden çıkabileceğini düşünmüyorum. Çünkü çok orantısız bir vücudu var.
Çünkü kollar, omuzlar vücuda göre orantısız, yani göğüs kafesine göre orantısız duruyor. Bu geçmişte de böyleydi esasında. Şu anda da böyle. Ha, simetrik olarak güzel mi? Güzel. Form olarak güzel mi? Güzel. Ama NPC'de iş yapar mı diye soracak olursanız. Göreceğiz, hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Benim yorumum bu. Bir diğer yönden Larry Wheels arkadaşlar hastaneye kaldırıldı. Bu yakalanmış olduğu hastalık tamamıyla böbreklerle alakalı ve alkolle alakalı. Maalesef ki anabolik steroidlerle alkol birleştiği zaman ve gece hayatı ve yorgunluk vücuda yük bindirdiği zaman maalesef ki bu tarz reaksiyonlar söz konusu. Ama önemli bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum. Çünkü neden zannetmiyorum? Zaten hemen tetikleyip ve fark edilip hastaneye kaldırılmış. Bu da PR olarak kullanacaktır büyük ihtimalle Larry Wheels. Bunu böyle düşünüyorum ben. PR olarak kullanacağı için de <laughs> ben bir sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü Larry Wheels bu tarz işleri çok iyi yapıyor arkadaşlar. Zamanında ilaç konusunda da ara vereceğim, işte ilacı bırakacağım vesaire dedi. 10 numara bir PR kastı. Şimdi bu noktada da 10 numara bir PR kasacağını düşünüyorum. Böbreklerinde nasıl bir problem olur? Biraz daha size düşer, protein oranını düşürür. İlaçlarda TRT kısmına tekrardan yüklenerek devam eder. Vesaire. Ama buradaki ana temel husus ilaç değil arkadaşlar. Alkol ve gece hayatı. Maalesef ki vücudu bitiren bir şey. Normalde de bitiren bir şey. Bu anaboliklerle beraber bizim enzimlerimizi, aynı zamanda vücudumuzun emilim sistemini çok fazla aktif ettiği için, bütün her şeyi sünger gibi çektiği için vücut anaboliklerle beraber mikrobu da çekiyor. Yani yediğimiz gıdaların, içtiğimiz gıdaların hem iyi tarafını alıyor hem kötü tarafını full çekiyor. Onun için de vücut daha fazla reaksiyon gösteriyor tabii ki. Bunun için de daha temkinli, daha dikkatli olmak lazım. Ama Joe öldü biliyorsunuz. Joe'da da aynısını söyledim. O da çok hızlı bir hayat yaşıyordu. Kokainden tutun, alkolünden tutun, karısına, kızına, <laughs> ortamına kadar her şeyi vardı. O da birçok noktada ülke ülke geziyordu. Larry de aynı şekilde. Ama buna vücut dayanmıyor belli bir süreden sonra, patlıyor arkadaşlar. Çünkü sürekli içerik üretmek, sürekli paylaşımda bulunmak, sürekli o vücudu sürekli sürekli dibe çekmek, dibe çekmek. İşte bu tarzda reaksiyonlar veriyor. Herhangi bir şekilde diyalize bağlanacağını zannetmiyorum. Burada ufak bir tedaviyle beraber özellikle vücuda biraz su depolayarak o böbreklerin çalışmasını daha da hızlandırarak süreci atlatacaklardır diye düşünüyorum. O kadar kötü bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Bununla beraber başka kim var? Podyuma çıkacak başka kimse var mı? Son zaman Tunahan var. Tunahan da Dubai'ye gidiyor arkadaşlar. Bir tane hatta bununla alakalı bir tane paparazzi kanallarından bir tanesinde şöyle bir yazı gördüm. İşte yarışma seçmek lazım çünkü bazı ülkelerde hakemler o ülkenin tarafını tutabiliyor gibi bir söylemde bulunmuş. Ben bu Tunahan'ın burada böyle bir şey söyleyeceğini zannetmiyorum ya da söylediyse bu mantıkta söyleyeceğine inanmıyorum. Çünkü o karakterde bir adam değil. Ya ben yakıştırmam kendisine.
Ama bunu düzeltmek istiyorum. Tekrardan bilmeyenlerin de altını çizerek bilmesini istiyorum. Arkadaşlar, NPC tek bir komite üzerinden, tek bir kurul üzerinden, tek bir yönetim üzerinden idare edilen ve yönlendirilen bir kurum, bir kuruluş, özel bir şirket ve tek bir idare noktası var. Yani her ülkede bir idare noktası yok. Ülkedeki insanlar, biz mesela Türkiye'de bu etkinliği ama biz buranın promotuyduk. Bizim tek görevimiz burada alanı inşa etmek, alanı kurmak ve yurt dışından gelen hakemleri burada ağırlamaktı. Bunu Rusya'da da aynısını yaptık. Bunu Kazakistan'da da aynısını yaptık. Bunu Ukrayna'da aynısını yaptık. Ve birçok ülkede bunun aynısını yaptık. Ve oradaki görevlilerin, yöneticilerin ana temel hususu yurt dışından gelecek olan kura ile seçilmiş olan hakemleri orada konaklatmak arkadaşlar. Bunu ilk başta anlamak lazım. Yani Macaristan'da yapılmış bir etkinlikte Macar bir maalesef hakem yok. Sadece promot Macar kökenli oluyor veyahut da Macaristan vatandaşı oluyor veyahut da o ülkeye yakın bir ülkede akrabalarından bir tanesi olmuş olması lazım ki o ülkede o işi yapabilsin. Ama herhangi bir söz hakkı yok. Çünkü hakemler direkt olarak yurt dışından geldiği için o ülkenin taraftarını tutma şansı yok. Çünkü Macar hakem yok. Veyahut da Polonya'da da aynı şekilde, İngiltere'de de aynı şekilde, İtalya'da da, Fransa'da da, Ukrayna'da, Rusya'da da aynı şekilde. Mesela Rusya'da eventler düzenlenen zaman 7 hakemden bir tanesi belki Rus oluyor. O 7 hakem içerisindeki o kararlar verildiği takdirde, örnek bazlı konuşuyorum ki anlayın diye. Robin Chang vardır arkadaşlar. Robin Chang Avrupa CEO'sudur NPC'nin ve IF Pro League'in ve özel bir heyet kurmuştur. Bu heyet arkadaşlar hakemlere denetler. Hakem neden bu kişiye o puanlama sistemini yaptı? Yani scorecard'da neden o puanlamayı verdi diye eleştirilir ve derslerde ve yıllık seminerlerde ve antrenörlük sınavına sokarlar sizi. Yıllık olarak sürekli rutin olarak sizi sınavlara sokarlar. Sizin daha iyi bir evreye gelebilmeniz için eğitimler vardır. Bu eğitimler sürekli bu karşınıza çıkar. Neden buna bu puanı verdin? Neden bunu vermedin? Ne gördün de böyle oldu? Gibi soruların karşısında eğer yanıt bulunamazsa maalesef ki ihraç edilir o hakem arkadaşlar. Ve bazı şeyler söylüyor. İşte hakemler satın alınmıyor mu hocam? Tek bir komiteden yönetildiği için olmuyor ama bizim yani Türkiye'deki Vücut Geliştirme Federasyonu gibi İspanya Federasyonu, Rusya Federasyonu gibi ülkelerde arkadaşlar maalesef ki bu iş böyle yürümüyor. Çünkü neden yürümüyor? Her yerde bir yönetim mekanizması var ve her yerin yönetim mekanizması o ülkedeki yöneticiler hallediyor. Tek bir merkezli değil. Ama IFBB NPC tek bir merkezli olduğu için böyle bir olayın olma şansı yok arkadaşlar. Çünkü o ülkenin hakemi dahil olmuyor. O ülkenin herhangi bir kurumundan o noktaya bir el atımı söz konusu. Onun için zaten Türkiye'de de NPC ve Pro Lig'i biz yapamıyoruz. Bunu da böyle dipnot olarak çekeyim. Tunahan'ın vücuduna gelecek olursak da Tunahan gerçekten iyi bir formda gidiyor. Burada gerçekten Türkiye bazında baktığımız zaman, Türkiye kriterlerine baktığımız zaman en iyi men's fizik olarak gözüküyor şu an için. Kriterlere uygun bazlı. Ama yurt dışında Tunahan gibi Yüzlerce adam var. Ve bunların hepsiyle Tunahan kapışacak. En iyi formuyla, en iyi şekliyle oraya çıktığı zaman, en iyi pozlamasıyla çıktığı zaman Tunahan'ın ilk 5, top 3 yapamama bir şansı yok arkadaşlar. Çok ekstrem bir durum olması lazım. Çok ciddi bir sıkıntı yaşaması lazım. Ve buna göre de hareket etmesi lazım. Ben Tunahan'ı şu anki formuyla baktığım zaman eleştirim şu yönde olur. Gerçekten güzel, gerçekten güzel ama o orantıyı bozmadığı takdirde top 2, top 3 yapacağını düşünüyorum Pro Lig'de. Buradaki birincilik statüsü, ikincilik statüsü tamamıyla olimpiya bileti kesilip kesilmeyeceği de o podyuma çıkacak olan kişilerle alakalı. Daha iyisi gelirse çıkar. Ha, çıkamaz. Daha iyisi gelmezse çıkar. Eşit noktada gelenler olursa Tunahan bence hepsini siler atar. Benim düşüncem bu. Tunahan gerçekten iyi gidiyor. İstikrarlı gidiyor. İşte bazıları beslenmesine takmış, tatlı yemesine falan takmış Tunahan'ın. Takmayın arkadaşlar. Çünkü bazı insanlara şeker yarar, bazı insanlara yaramaz. Bu biraz geçmişte yenilen besin kaynaklarıyla alakalı, toleransla alakalı. Bazı vücutlar şekere çok toleranslıdır, bazı vücutlar değildir. Onun için bunu bu şekilde yorumlamayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Hatta şu kamerayı da şöyle bir alayım ben. Arkadaşlar şöyle yapayım. Evet, şöyle de etrafı göstereyim size. Şu arkası Caddebostan sahili ve deniz zaten arkadaşlar. Ben de şimdi kalkacağım. Bisiklet turuma devam edeceğim. Hepinize güzel günler dilerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.